Evet arkadaşlar merhaba, ben Erol Tükercan, ikinci videomla karşınızdayım. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da bir e, pardon tuzak yapmayı öğreteceğim. Survivor ve Creative'de oluyor. Böyle basit tuzaklar, bir tane yapacağım. Bazıları çalıntı yapıyor, ayar oluyorum. Çalmayın. Zaten bu sitenin takipçisi yok, izleyen de yok. Şu anda bu videoyu boşuna yapıyorum. İlk sitemize bozuldu, bir şeyler oldu. Neyse, videoma başlıyorum. Kabım da güzeldir. Tablet de Apple. Boş bir yer bulalım diyecektim. Şansınızı arasını. Ballısınız. Ev yapıyorsunuz. Zombilerle savaşmayı sevenler için bu tuzak. Survivor modda dediğim gibi. Sonrasında evinizin şöyle bir kısmını böyle eviniz. Pardon. Pardon bir dakika. Deliyorsunuz. Yetebildiği kadar tabi. Bu kadar mı yetiyor emin değilim. Bir tık yetiyormuş zaten. Evet. Böyle bir tuzak oluşuyor arkadaşlar. Sonrasında ağımızı elimize alıyoruz. Bildiğiniz gibi örümcek, ay pardon. Ama ilk önce örümcekle münakaşaya girmeniz gerek, küfürler falan. Neyse, evinizi yaptınız. Ben üstüne sizin için hatta şerit geçeyim.
Ha diyorsan Minecraft'ta yeni başladım. Zıplama por- problemlerim var. Hemen zıplamayı da beceremiyorum. Şöyle bir yardım alabilirsiniz. Zombiler tabi akıl edemez. Şöyle koltuk alırsınız. İstediğiniz bir tarafına veya her iki tarafına da olabilir. Buna koyarsınız böyle. Pardon. Yanlış yere koyduk. Şöyle. Al. Sana basit yol. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.